Hey gıt gıt. Bacaklarım çalışmıyor. Umarım doktor sırası çabuk gelir. <laughs> Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar gördüğünüz üzere hastane sırasındayız. Aman Allah'ım, bir sürü kişi var önümde. Bu kaşıntılıymış, inşallah bana bulaştırmaz. Bu, bu da kaşıntılı, iki kaşıntılının arasında kalmışız.
Aa, kaçıyor.
Mide gribi varmış. Farklı farklı bir sürü hasta. Önüme geçti. Aa! Aa!
Niye?
Hastane burası ya, herkes hasta. Niye birbirinizin önüne geçiyorsunuz?
Ama niye niye?
Tam yaşlılara falan şey veriyoruz da.
Hepimiz aynı yaştayız bence.
Ama hepimiz aynı yaştayız yani. Niye sıramızı kaptınız? Allah Allah. Biz de parayı basıp sıra geçmesini biliyoruz yani.
Ama paramız yok.
Kırık bacak varmış bak, bunda da yazık sarmışlar. Dostum kaşıntılıymış. Ay bunlar benim önüme. Şu benim önüme mi geçti? Bu benim önüme geçti. Ben de senin önüne geçeceğim. Bir dakika. Bu benim önüme geçti. Herkes sırasını kontrol etse ben otuzuncu sıradaydım ya. Bir dakika, otuzdayım. Tamam, güzel.
otuzuncu sırada otuz bir olduk.
O, otuz benim. Güzel güzel. Bak burada herkes sırasını kontrol etsin. Canlar şu an doktor sırasındayız. Birazdan içeriye gireceğiz.
Ya bacaklarımız tutmuyor ki.
Süper. Bacaklarımız tutmuyor da sürüne sürüne gidiyoruz. Hiç önümüze geçiyorlar bir de. Hiç umursamıyorlar.
E, hayır bir de arkamızdaki göremiyorum diyor, önümüze geçiyor.
Aynen. Göremiyor. Şu şeyi çeker misin lütfen?
Evet.
Allah Allah, elindeki değneği.
Bir bırak lütfen bizi ya.
Şu an canlar bacaklarımız kırık halde yirmi sekizinci sıradayız.
Oo.
Bence güzel. Kimse önümüze geçmezse ben sıramı bekleyeceğim. Ama önüme geçen olursa herkesin önüne geçerim.
Hepinizi.
<laughs> Gıda zehirlenmesi var mesela, çok acil bir durum.
Kimse bırakmam.
Bu beklemiyor.
Iıı, ıı, bak oturdu çöktü gidiyor. Gidiyor çok kötü durumda.
Kimse kimsenin önüne geçiyor mu? Ge- geçmiyor. Geçiyorlar. Vallahi geçti. Bak göremiyorum diye diye önüme geçti.
Niye?
Geçer misin lütfen arkaya?
Neden bizim önümüze geçiyorsun?
Güzel. yirmi sekizinci sıradayız canlar. Şöyle bir içeriye bakıp çıkacağım. Şu bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir şey soracağım deyip öne geçtik.
Dok- doktora bir, bir şey soracağım.
<laughs> Güzel canlar, böyle böyle sıra geçme ama geçtiklerim hemen diyor ki hayır, burası senin sıran değil diyor, geçiyorlar. Bak gördün mü, geri yirmi dörde düştüm. Yavaş yavaş düşüyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, emekli emekli on altıya kadar geldim.
Ama neden ya? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ay biri önde gitmiş yerlerde yatıyor.
<laughs> Aa, bunlara ne olmuş?
Onlar felaket.
Dehidrasyon diyor. Susuz kalmış bunlar sanırım canlar, çok emin değilim de. Bunlar susuzluk yaşıyorlar.
Mahvolmuş bunlar.
Bu su vermezsek böyle yapışmışlar yere.
Hayır olamaz.
Şu kenarda sebil falan varsa su doldurup verelim. on yedinci sıradayız. Biraz önce yirmi sekizdeydik sanırım.
Doktorcum.
Güzel güzel. Şimdilik şu an önüme kimse geçmezse canlar zaten doktor sık sık alıyor. Bence kolay bir şekilde teşhis eder diye düşünüyorum.
Ya bekle bekle bacaklarımız tutmuyor. O nereye gitti geldi ya?
Aa, ne oldu? Nereye gitti? Gel Uçtu geldi be. Bir doktora baktı geldi. Bir kapıya bak. on yedi benim sıram. Lütfen herkes kendine gelsin, bir hareketlendiler.
Evet.
Bura benim sıram.
Ne oluyor size ya?
Dostum ne yapıyorsun? Güneş yanığım varmış. Azıcık yanıklarım beklesin. Ben sürünüyorum. Bacaklarım çalışmıyor. Lütfen bir durur musun?
<laughs>
Allah Allah. Ben yürüyemiyorum. Emekliye emekliye sıra geçmeye çalışıyorum. Bir saniye, on beşteyim, çok güzel.
Evet.
Ya doktor bey lütfen biraz hızlı alır mısınız?
<laughs>
Şey yapıyordu ya.
Evet.
<laughs> Doktor bey birazdan sizi alacak.
Doktor Bey birazdan sizi alacak.
<laughs> <laughs> Güzel güzel canlar. on altı, on beş güzel. Güneş yanı yine önüme geçmiş ya.
Geçti evet.
Güneş yanını önüme geçirmemem gerek. Güneş yanı sen acelen yok, bir tane krem sürsene.
<laughs> Bizim bacaklarımız tutmuyor.
Allah Allah, eczanede bir tane krem al, o doktoru beklersin sonra. Lütfen herkes kendi sırasına uyabilir. Güneş yanını önüme geçirmeyeceğim. Çok şey yaptım ona.
Sinirlendim diyorsun.
Sinirlendim. Güneş yanı lütfen. Bak tüm paranı burada harcarsın güneş yanı.
Sen de harcıyorsun ama haberin olsun.
Ben de harcıyorum. Yapacak bir şey yok güneş yanı. Seni geçirmeyeceğim. Bacaklarım çalışmıyor. Seni geçirmene engel şey vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Ne oluyor ya bir saniye.
Oho! Mide gribi ortaya çıktı.
Yeter. Sinirlendim, altıncı sıraya geldim. Yeter. Ne oluyor?
Yeter ya. Ne bu kadar yerde.
Ne oldu güneş yanı? Çok arkada kaldın.
Bak kız yerde sürünüyor.
<laughs> Canlar inşallah altı kişi, yani ben videonun sonuna kadar doktorun bize bakacağına inanıyorum. Şu an güzel de önüme geçti.
Doktorcuğum. Kırık bacak.
Kırık bacakla önüme geçti. Benim bacaklarım çalışmıyor.
Ya.
Senin en azından biri çalışıyor.
Yani.
Allah'ım ne oluyor?
Ay, ay, çekilir misiniz lütfen?
Kendinize gelir misiniz lütfen? Doktor biraz hızlı alır mısın? Burası kurtlar sofrası.
Evet.
Şu an canlar bu kadar öne gelip de muayene olamadan gidersek çok üzülürüm. Bir öncekinde zaten şeye de binememiştik.
Ama lütfen lütfen. Evet, roller coaster'a.
Roller coaster'a da binememiştik.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Çıkmıyor bak, bu çıkmadığı için içeri alamıyor, gördün mü? Bunun çıkması gerekiyor.
Ya sen niye çıkmıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bu içeriği meşgul ettiği için sıra ilerlemiyor.
Kapı mı açılmıyor acaba?
Yani aynen bu sıkılana kadar ya, bu ne zaman izin verirse o zaman geçecek. Hah, yo öyle değil miymiş?
Çık artık, git buradan.
Şu an siz çıkarsanız biz gireceğiz içeri.
Ne yaptığınızı düşünüyoruz ki.
Şu an beşinci sıradayız canlar. Çok iyi. Hayır önüme geçme ne olur, şu geliyor bak önüme geçecek gibi az. Ha güzel, bunlar birbirlerinin arasında varsa para harcarlarsa benim önüme zaten geçemezler.
Ar- aranızda. Ya aranızda çatışabilirsin. Bize bulaşma.
Süper süper. Döndürme hakkı var mı? Ha varmış. Lütfen güzel bir şey gelsin ne olur.
Çok para, çok para, çok para.
Bacakların iyileşti.
Ne geldi ya?
yüzde elli para artışı mı? Yok hayır, elli k geldi. Çok da gelmedi ya. Nasıl kapatıyoruz bunu? Bir daha basayım şu an. Ben nasıl altıya geçtim yine ya? Şu an dörtteydim ben. Ay beşteydim. Lütfen diğeri önüme geçmesin.
Ya hadi ya.
Şu birinci ile ikinci var, sürekli para harcıyorlar. Şu yine gelecek gibi. Sen bunun önüne geç. Yani siz orada para harcayın. Biraz önce de aynıydı. Yani benim, benim param bitti.
Yani biraz harcayın siz ya. Biz geçecek şeyimiz kalmadı ki.
Güzel güzel. Senin de bacağın kırıkmış. Senin kolun kırıkmış. Bu da kolu kırıkmış. Bu da soğuk algınlığı varmış.
Ya soğuk algınlığı çık aradan. İnsanların kolu bacağı kırık. Ayağı tutmuyor.
<laughs> Ha doktora bak, hepsini tedavi ediyor canlar ya. Bu dok bir doktor düşünün. Güzel, dördüncü sıradayım, süper. Önüme inşallah geçmez.
Huhu, hadi git. Hadi git gez şu taraflara git.
Önüme inşallah geçmez. Ben üçüncü sıraya geçmek için para harcamayacağım.
Git.
Yani şu ikisi zaten kendi arasında para harcar diye düşünüyorum. Şu an çok güzel para biriktiriyorum. O beni geçer geçmez de onun önüne geçeceğim. Birkaç sırada bekleyelim yani.
Ay çok güzel para biriktiriyorum. Ne bir sıra geçecek kadar paramız var şu an.
Olsun. Biraz şu daha az para kazanıyor benden. Aa ödül mü varmış? Topla hepsini topla.
Hayır. Toplayamıyor muyum bunları? Tamam, bunu topla. Bir sıra atla. Aa, bir sıra atla ödülü kazandım. Geri gittim ama bedava atladım. Onun parası gitti. Ay keşke geç şey yapmasaydım ya.
Onu burada kullan.
Zıplama korkusu derken bir dakika sonra günlük ödüller. Aa, bir sıra atla mı? Hayır, alamıyor muyum?
Ee, aldık.
Aldım, bir sıra atladım, süper. Aa, bedavadan geçtim. Üçüncüyüm. Çok iyi. Güzel.
Hadi çabuk alın bizi, alın.
Güzel.
Hemen alın.
Aslında şu an öne geçme durumunda var da boşa gider diye korkuyorum. Başka ödül yok mu ödül?
Ya bir de dakikası yok mu bunun ya?
Şu yan zıplama korkusu ne acaba? Onu bilmiyorum. Güzel.
Zıplayamıyoruz zaten, bacaklarımız çalışmıyor.
Şu an üçün, üçüncü sıradayız canlar. İki kere daha sıra geçecek para biriktirdik aslında. Geçsem mi öne diyeceğim de o kesin çok para biriktirmişti. Ben param boşa harcarım. Bu beni geçerse ben onu geçeyim. Üç sıra kaldı. Aa, iki sıra kaldı. Süper, giriyoruz içeri.
Hadi, hadi, hadi. Ya ya ya.
Ya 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 <laughs> çok seviniyorum. Düşünsene içeri girdim diye mutlu. Ben de çok sevineceğim. Ya çaçın ya çaçın ya çaçın yazacağım.
Ya ya ya. Bu da diyor ki ne diyorsun anlamıyorum ki. Yani ne yapıyorsun?
<laughs> Ah, beni geçti.
Yani ne?
O ikinci sıraya vermeyeceğim dostum. Aa, ne oldu? Senin para bitti. Dördüncü sıraya geri döndüm. Ben ikinci sıraya vermeyi düşünmüyorum.
Ya.
Sıramı korusam yine yeter.
Ne oldu?
Aa, korku şeyi.
Zaman mı bitti?
Aa, zıplama korkusu. Bak onu da yapınca olacaklar. Ben de şimdi onlara yaptım böyle aa diye.
He.
Böyleymiş. Çok da iyi bir şey değilmiş.
Aynen. Hiç sevmedim.
Güzel. İki kere daha birinci sıraya geçebilecek para biriktirdim canlar. Bence bunda da çok para vardı. Bu da çünkü kimseyle yarışmıyor. O girdikten sonra birinciliği almaya çalışırlarsa ben şey yapayım.
Çık çık. Çık, ne yapıyorsun orada hala? Çık.
Dostum ben vermeyeceğim burayı. Boşuna paranı harcama.
Ya çık artık.
İçeride bekliyor.
Ne meşgul ettin insanları?
<laughs> Birinci sıradayım. Birinci sıradayım, süper. Birazdan biz de giriyoruz canlar içeri.
Hadi. Son bir dakika lütfen.
Bir de her dakikada bir mi alıyormuş?
Evet.
Aa, bunlar benim önüme geçmeye çalışsa hemen geçmem lazım.
Ya atlayacak şeyin yok senin ama.
Nasıl? Birazdan gelecek. Onlar eğer önüme geçerse gelecekler.
Ha.
Ya ona vermemem lazım. Param da Allah'tan hızlanıyor. Lütfen bunlar gelmesin. Ya bir daha üçüncü dördüncü sıraya gidemem.
Ya hadi. Hadi.
Bir daha gidemem kesin.
Hadi lütfen.
otuz saniye. Saniyeyi çok iyi takip etmemiz lazım.
Uf. Uf.
yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir.
Uf. Ay çok heyecanlı. Girebilecek miyiz?
Kesin önüme geçmeye çalışacaklar. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş.
Hayır. Hayır. Bak sen de birazdan birinci sırada olacaksın. Merak etme kırık bacak.
Oo, biri önüme geçmeye çalışacak.
Hayır.
on. Şu an saniyeyi bilmiyorlar bence o.
Hayır siz birbirinizle kapışın.
Hemen geçerlerse geçmem lazım. yedi.
Bir süre bas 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 bas
Bence de basayım sürekli. Aa, ben gireceğim içeri, ben gireceğim, ben gireceğim.
Yee!
Süper ya doktor bey, bir dakika, benim bacaklarım çal- içeride çalıştı. Çalışıyor artık bacaklarım.
Aa, yuppi, tedavi olduk.
<laughs> Ben burada ne varmış bir de buraya bakayım.
İşte bir şey yokmuş. Buralarda ne varmış?
Ha, buradan mı çıkıyoruz?
Ee,
He, bura güzelmiş ya. Buralarda böyle oyun alanı varmış.
aynen. Bak havuz havuz falan varmış.
İçeriye giren ondan mı çıkmıyormuş acaba? Oo, doktora geldik, yüzüyoruz. <laughs>
Bu nasıl iş ya? Gayet güzelmiş.
Canlar, oyun bayağı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.